Hiç uyandığınızda her ekleminizin gıcırdadığını hissettiğiniz bir an yaşadınız mı? Ve en küçük görevlerin bile eskisinden 2 kat daha fazla çaba gerektirdiğini. Bunu yaşlanmanın doğal bir sonucu olarak kabul edip omuz silkmek ve "Eh, artık durum böyle" demek cazip gelebilir. Peki ya size yorgun hissetmekle veya yavaş bir tempoda hareket etmekle yetinmek zorunda olmadığınızı söylesem? Kaç tane doğum günü kutlamış olursanız olun, enerjinizi tazeleyebilir, bağımsızlığınızı koruyabilir, hatta her gün bir canlılık dalgası hissedebilirsiniz. Önümüzdeki birkaç dakikada yaşam kalitenizi kökten iyileştirebilecek 5 basit ama son derece etkili alışkanlığı keşfedeceksiniz. Tüm rutininizi bir gecede değiştirmek veya tüm birikimlerinizi süslü programlara yatırmak söz konusu değil. Bunlar hemen şimdi atabileceğiniz küçük, bilinçli adımlardır. Ve bana güvenin, son iki ipucu gerçekten oyunun kurallarını değiştirecek. Bu yüzden sonuna kadar okuyun. Gelecekteki benliğiniz size teşekkür edecek. Bu hayat değiştiren alışkanlıklara dalmadan önce henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Sağlığınızı iyileştirmek için diğer fikirleri paylaştığım bir sonraki videoları kaçırmamak için bildirim zilini etkinleştirin. Hareketliliğiniz ve günlük mutluluğunuz. Eğer bugün duyduklarınızda değer bulursanız, lütfen bu videoyu beğenmekten ve biraz daha fazla yardıma ihtiyacı olabilecek biriyle paylaşmaktan çekinmeyin. Ve sana hızlı bir sorum var. Videoyu izlemeyi bitirdiğinde beklentilerinizi karşılıyorsa 1, içerdiği bilgiler sizi şaşırttıysa 0 vererek yorum yapın. Şimdi ilk alışkanlığa bakalım. Belki aşikardır ama ruh halinizden bağışıklık sisteminize kadar her şeyi değiştirme gücüne sahiptir. Gerçek anlamda dinlendirici bir uyku.
Yorganlarınızın altına girip ertesi sabah dinlenmiş bir şekilde uyandığınız geceleri düşünün. Bu durum son zamanlarda sık sık başınıza geliyor mu? Pek çok insan için bu huzurlu geceler artık sıradan bir olay olmaktan çıkıp lüks haline geldi. Ancak şunu net olarak belirtelim. Kaliteli dinlenme sadece gençlere özgü bir ayrıcalık değildir. Ve uyku eksikliği yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu da değildir. Aslında yaşlılık uykuya daha fazla önem vermenin bir fırsatı olmalı. Çünkü fiziksel, ruhsal ve ruhsal iyilik halinin temelini oluşturur. Vücudunuzu gün boyu çalışan, hareket eden, düşünen, sindiren ve sorunları çözen bir atölye olarak düşünün. Uyku, her şeyin onarılmasına ve yeniden düzenlenmesine izin veren gece bakım kapatma sinyalidir. Örneğin, bağışıklık sisteminiz en önemli ayarlamasını siz dinlenirken yapar. Sizi enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı savaşmaya hazırlıyoruz. Beyniniz bu dinlenme süresini anıları ayıklamak için kullanır. Hafızanızı güçlendirin ve günlük olayları işleyin. Böylece daha keskin bir zihinle uyanabilirsiniz. Gün boyunca sürekli esniyorsanız veya belirgin bir sebep olmaksızın kendinizi sinirli hissediyorsanız, vücudunuz bu temel bakım zamanından yeterince yararlanamıyor olabilir. Ve yıllar içinde bilgelik biriktiren bizler için kaliteli dinlenmenin her saati daha da kıymetli hale geliyor. Kötü bir gece uykusunun ardından ruh halinizin düştüğünü veya konsantrasyonunuzun biraz bulanıklaştığını fark etmiş olabilirsiniz. Zamanla bu etkiler birikmektedir. Kronik uyku eksikliği sadece arada sırada yaşanan kötü ruh halleriyle kendini göstermez. Stresi artırabilir, kafa karışıklığına yol açabilir ve fiziksel gücünüzü zayıflatabilir. İyi haber şu ki, gece rutininizi şaşırtıcı derecede basit yollarla kontrol altına alabilirsiniz.
Yatak odanızı huzurlu bir sığınağa dönüştürmeyi düşünün. Ortamı loşlaştırın. Yatmadan önce elektronik cihazlardan uzak durun ve zihninizi rahatlatmak için hafif bir müzik veya rahatlatıcı aktiviteler deneyin. Birçok kişi yatmadan en az bir saat önce televizyonu, bilgisayarı veya telefonu kapatmanın faydasını görüyor. Çünkü bu cihazların yaydığı mavi ışık melatonin üretimini bozuyor. Esneme egzersizleri veya yavaş nefes alıp vermeler de vücudunuza rahatlama zamanının geldiğinin sinyalini verebilir. Bu küçük değişikliklerin genel canlılığınızda ne kadar büyük bir değişime yol açabileceğine şaşırabilirsiniz. Dinlendirici bir uykuya öncelik vererek hayatınızdaki diğer sağlıklı alışkanlıklar için kendinize sağlam bir sıçrama tahtası hazırlamış olursunuz. Şimdi, basit gibi görünen ama etkisi çok büyük olan ikinci alışkanlığa bakalım. Hareketsiz yaşam tarzından kaçınmak. Her gün oturarak ne kadar saat geçirdiğinizi düşünmek için biraz zaman ayırın. İster mutfak masasında kahve içmek, ister arabayla işe gitmek, ister televizyonun karşısında dinlenmek olsun. Bir sandalyede veya koltukta ne kadar zaman geçirdiğimizi fark etmemek kolaydır. Rahat olduğuna şüphe yok. Ancak uzun süre oturmak yalnızca konforla ilgili değil, gizli bir maliyeti var. Haftalar, aylar ve yıllar geçtikçe uzun süre oturmak hareket kabiliyetinizi, dolaşımınızı ve genel sağlığınızı azaltmaya başlar. Uzun süre hareketsiz kaldığınızda kalbiniz kan pompalamak için daha fazla çalışır. Bu da bacaklarınızdaki kan dolaşımının yavaşlaması anlamına gelir. Bu dönemde kaslarınız yeterince kullanılmadığı için zayıflayabilir ve esnekliğini kaybedebilir. Hiç sandalyeden çok hızlı kalktığınızda vücudunuzun tutulduğunu hissettiniz mi? Bu hissi on yıllarla çarptığınızda önemli ölçüde hareket kabiliyetinizi ve bağımsızlığınızı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırsınız.
Birçok insan için bir odada yürümekte zorlanma veya sandalyeden kalkmak için yardıma ihtiyaç duyma düşüncesi korkutucudur. Ancak hastalık o kadar yavaş gelişebilir ki sorunu görmezden gelemeyeceğimiz kadar büyüyene kadar fark etmeyiz. Sonuçlar sadece fiziksel değil. Uzun süreli hareketsizlik kalp hastalığı, diyabet, yüksek tansiyon ve kilo alma riskinin artmasıyla ilişkilendiriliyor ve bu durum hareket etmeyi daha da zorlaştırıyor. Zihinsel sağlıkla da güçlü bir bağlantısı vardır. Vücut hareket etmediğinde depresyon ve kaygı kötüleşebilir. Kısmen egzersizin beyinde ruh halini düzenlemeye yardımcı olan doğal kimyasalların salgılanmasından kaynaklanır. Eğer hala benimle aynı fikirdeyseniz ve bu bilgileri faydalı buluyorsanız, değişiklik yapmamın sizin için uygun olduğunu bana bildirmek için yorumlara A ekleyin. Ama cesaretlendirici olan şu, kendinizi bir maraton koşucusuna dönüştürmenize gerek yok. Veya uzun süre oturmayı önlemek için günlük fitness derslerine kaydolun. Küçük kararlar rutininizin bir parçası haline geldiğinde büyük etkilere sahip olabilir. Örneğin, her saat başı ayağa kalkıp 1 veya 2 dakika esneme hareketleri yapın. Televizyon izliyorsanız, reklamlar sırasında yürüyün veya asansör yerine merdivenleri kullanın. Eğer mahallede veya oturma odanızda yavaşça yürüyebiliyorsanız bu harika. İşin püf noktası gününüze düzenli hareket dönemleri eklemektir. Zamanla bu küçük aktiviteler bir kovadaki su damlaları gibi birikerek kan dolaşımınızı hızlandırır, kaslarınızı güçlendirir ve kilonuzu dengelemenize yardımcı olur. Hatta ruh halinizde ve zihinsel berraklığınızda bir iyileşme bile fark edebilirsiniz.
Sonuç olarak amaç hareket özgürlüğünüzü korumak ve çok değer verdiğimiz bağımsızlığımızı sürdürmektir. Şimdi üçüncü alışkanlığımıza geçelim. Güneş ışığından faydalanmak. Kulağa fazla basit geliyor, değil mi? Ancak günlerinin çoğunu kapalı alanda geçirenler için, özellikle yaşlılar için, düzenli olarak güneşe maruz kalmamak sağlık açısından büyük bir engel teşkil edebilir. Cildimiz güneş ışığına maruz kaldığında vücudumuz doğal olarak D vitamini üretir. Ancak yaşlandıkça sistemlerimizin bu hayati besin maddesini üretmesi ve işlemesi zorlaşır. D vitamini kemikleri, kasları ve bağışıklık fonksiyonlarını destekler. Yeterince almazsanız eklem sertliğinizde artış fark etmeye başlayabilirsiniz. Daha kırılgan kemikler, düşme olasılığının artması veya genel bir yorgunluk hissi. Açık havada yaptığınız yürüyüşler veya bahçede dinlendiğiniz anlar arasındaki zamanı düşünün. Eğer bütün gün boyunca dışarı çıkmadıysanız, vücudunuzun ihtiyacı olan şeyleri bedavaya ve zahmetsizce emme fırsatı olmaz. Saatlerce güneşe maruz kalmaktan bahsetmiyoruz. Günde 5 ila 15 dakika bile harikalar yaratabilir. Mahallede kısa bir yürüyüş yapmak, verandada bir fincan çay içmek, hatta küçük bir bahçeyle ilgilenmek bile doğal ışıktan yararlanmanın harika yollarındandır. Ve evet, cildinizi koruduğunuzdan emin olun. Uzun süre dışarı çıkacaksanız güneş kremi kullanın. Ancak güneş ışığı korkusunun sizi evlere hapsetmesine izin vermeyin. Dengeli maruz kalma, uyku uyanıklık döngünüzü yani sirkadiyen ritminizi yeniden ayarlamanıza yardımcı olarak hem gece dinlenmenizi hem de gündüz uyanıklığınızı iyileştirebilir. Sadece dış dünyayı hatırlatarak bile ruh halinizi iyileştirebilir.
Bir dahaki sefere kendinizi sıkışmış hissettiğinizde güneşe çıkın, bir an için gözlerinizi kapatın ve vücudunuzun tepkisini izleyin. Büyük ihtimalle ruh halinizde hemen bir iyileşme hissedeceksiniz. Bu noktada muhtemelen bir kalıp görüyorsunuz. Dikkatle yapılan küçük eylemler zaman içinde büyük değişimlere yol açabilir. Ama oyunun kurallarını değiştiren dördüncü alışkanlıktan bahsedelim, söz verdiğim gibi basit bacak egzersizleri. 50, 70 hatta 90 yaşında olmanız fark etmez, alt vücudunuzu güçlendirmek yürüme yeteneğinizi önemli ölçüde artırabilir. Merdivenleri çıkmak ve güvenle hareket etmek. Birçok kişi bacak güçsüzlüğünün tek yönlü bir yol olduğunu, bir kez güç kaybedildiğinde bunun sonsuza dek ortadan kalkacağını düşünür. Bu mutlaka doğru değildir. Hafif egzersizler bile kas tonusu ve dengesinde kayda değer iyileşmeye yol açabilir. Önemli olan kendinizi bitkinlik noktasına kadar zorlamak değil, devamlılıktır. Basit egzersizler derken neyi kastediyorum? Başlamak için sandalye çömelme hareketini düşünün. Sağlam bir sandalyenin önünde durun. Sanki oturacakmış gibi kendinizi aşağı doğru indirin. Sonra yavaşça tekrar ayağa kalkın. Eğer bu çok zorsa destek almak için öncelikle sandalyenin arkasına tutunun. Bir diğer fikir ise oturarak bacak kaldırma hareketidir. Bir bacağınızı önünüze uzatın ve indirmeden önce birkaç saniye bu şekilde tutun. Ardından taraf değiştirin. Bunları ayaklarınızın altına veya bir sandalyenin ayaklarına sabitleyip kontrollü esneme hareketleri yapabilirsiniz. Bu hareketler önemsiz görünebilir ancak hepsi günlük işler için gereken kas hafızasını ve gücü geliştirmenize yardımcı olur. Örneğin yataktan kalkmak, küçük bir engelin üzerinden geçmek, hatta bir şeyi almak için eğilmek bile dengenizi kaybetmeden yapılabilir. 60'lı yaşlardaki bir arkadaşım her sabah 5 dakika bacak egzersizleri yapmaya başladı.
2 hafta içinde merdivenleri daha rahat çıkabildiğini ve köpeğiyle yürüyüşe çıkmasının daha kolay olduğunu söyledi.